Arkadaşlar merhaba. Bu videoda P W M uygulamalarına bakacağız. Bu videoya geçmeden önce P W M ön ders videomuz mevcut. Bunu mutlaka dikkatlice incelemenizi öneririm bu videoya geçiş öncesinde. Yine P W M ile ilgili ders videolarını da dikkatlice incelemeniz bu videodaki bilgileri daha sağlıklı anlamanız açısından önemli. Şimdi bu videoda iki tane P W M sinyali üretmek istediğimizi düşünelim. Tek çıkışlı P W M üretmek de mümkün. Fakat bu daha basit bir durum. Ben burada çift çıkışlı bir P W M durumu için bir uygulama yapacağım. Dolayısıyla tek çıkışlı P W M'i siz kendiniz de rahatlıkla bu uygulamayı dikkatlice uyguladıktan sonra yapabilirsiniz. Şimdi örnek olarak birinci P W M sinyalimiz şuradaki gibi olsun. Yani bu bizim P W M sıfır sinyalimiz olacak. İkinci sinyalimizin de örnek olarak şöyle de olabilir. Örneğin mavideki de olabilir. Sarı da olabilir. Burada gri renkte gösterilen gibi de olabilir. Örnek olarak bu sarıda gösterilen gibi olduğunu varsayalım. Şimdi dikkat ederseniz P W M bir sinyali P W M sıfır ile aynı noktada bir değerine sahip değil. Yine P W M sıfırın birden sıfıra geçişinde P W M bir sinyali birden sıfıra geçmiyor. Yine P W M birin de bu anlamda birden sıfıra geçiş noktası farklı. Şimdi notlardan bize bu çözüme, bu istenen duruma uygun mod hangisi, hangi mod bunu verecek bakalım. Bakın P W M'in kapalı olduğu durum dışındaki ilk mod, mod bir durumu. Tek çıkışlı bir P W M sinyaline karşı geliyor. Şimdi devam edelim. Bakın mod iki çalışma var burada. Bu şekilde. Mod üç çalışma var. Böyle. Ve mod beş çalışma var burada. Şimdi dikkat ederseniz bizim az önce istediğimiz duruma uygun bir P W M sinyalini ben mod iki ile üretebilirim. Yani bir P W M sıfırım var. Bir P W M birim var. Başka bir noktada sıfırdan bir geçiş söz konusu. P W M sıfırın bir sıfır geçişiyle P W M birin bir sıfır geçiş noktaları yine farklı. Dolayısıyla ben mod ikiyi kullanacağım. Tekrar gösteriyorum benim istediğim dalgayı. Bakın burada P W M sıfır, P W M bir. Burada da mod karşılığı. Şimdi dikkat ederseniz bakın Ben bu kritik noktaları, yani P W M soldan sağa önemli noktaları sayıyorum. P W M birin sıfır bir geçişi, P W M sıfırın bir sıfır geçişi, P W M birin bir sıfır geçişi ve P W M sıfırın tamamlandığı nokta olarak ya da onun sıfır bir geçişi olarak da bir noktayı belirleyeceğim. Şimdi dikkat ederseniz bunlar soldan sağa P W M bir high, P W M sıfır low, P W M sıfır high ve P W M bir low değerleriyle ayarlanıyor. Şimdi bu bilgileri başında belirlemek, bilmek son derece önemli. Şimdi uygulamamızı Keil ortamında gerçekleştireceğiz. Keil programına geçelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız iki tane saklayıcımız vardı. Bunlardan birisi C F G sekiz yüz kırk bir, diğeri de P W M con saklayıcısıydı. Ben her iki saklayıcıya da değerler gireceğim ve ilgili P W M sinyallerini üreteceğim. Yine bir notlardan kısaca hatırlayalım. Buraya tekrar dönelim. Bakın C F G sekiz yüz kırk birin içerisinde P W M ile ilgili olarak altı numaralı bit ve dört üç iki numaralı bitler söz konusu. P W M con'un ise zaten tamamı P W M ile ilgili. Buraya dikkat ederseniz C F G sekiz yüz kırk bir saklayıcısının içerisinde altı numaralı bitten ben önemli bir işlev gerçekleştiriyorum. Bu port üç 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 dört alternatifi ya da port iki altı iki yedi alternatifi şeklinde bunlardan, bu gruplardan birini seçmek P W M çıkışları olarak. Şimdi P W M con'a bakarsak ise burada çok temel ayarlar var. Özellikle bakın mod seçimi ve P W M'in bu anlamda aslında başlatılması da anlamına geliyor. En temel noktalardan biri. Yine bakın burada kaynak seçimini, P W M saat kaynağı anlamında kaynak seçimini gerçekleştiriyoruz bir ve sıfır numaralı bitlerden. Şimdi başlangıcı C F G sekiz yüz kırk bir ile yapacağız. Çünkü P W M con zaten P W M'in aslında başlatıldığı bir anlamda saklayıcı. Önce C F G sekiz yüz kırk bire ben değer gireceğim. Ve yine çok temel bir nokta, bu saklayıcıların her ikisi de bit adreslenemez türünde saklayıcılar. Şimdi C F G sekiz yüz kırk bire hangi değerleri gireceğiz bakalım. Ben şu seçimden birini yapmak durumundayım. Port iki altı iki yedi kombinasyonu ya da üç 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 dört kombinasyonundan birini. Örnek olarak burada iki altı iki yediyi seçelim. Yine bölme faktörü seçimi gerekirse yapılacak. Fakat ben daha sonra anlatacağım. Şu anda bu seçimi yapmıyorum. Şimdi Keil'a tekrar geri dönelim.
Şimdi bit adreslenemez saklayıcıları kullanmak için temel olarak iki tane yöntemden bahsedebiliriz. Bunlardan birisi bu saklayıcının içindeki değerleri bit adreslenebilir bir saklayıcıya almak, bu şekilde kullanmak. Diğeri de maskeleme. Ben şimdi ilk seçeneği kullanacağım. C F G sekiz yüz kırk bir içerisindeki değerleri akümülatör içerisine alayım. Şimdi C F G sekiz yüz kırk biri akümülatöre aktardım. Şimdi artık istediğim işlemi akümülatör içerisinden yaparım. Hatırlarsanız altı numaralı biti temizleyeceğiz dedik. Çünkü bu ne sağlayacaktı bize? iki altı iki yedi kombinasyonunu seçiyoruz çıkış anlamında. Bunları buradan seçmiş olduk. Akümülatör bu kez benim istediğim C F G sekiz yüz kırk bir içeriği. Ben bunu gerçek C F G sekiz yüz kırk bire aktaracağım. Bu işlemi gerçekleştirdik. Evet, şimdi arkadaşlar bundan sonra P W M konu ben ayarlayacağım. Fakat P W M değeri anlamında başka ayarlamalar da var. Şimdi hemen notlardan tekrar bu kısmı hatırlatıyorum size. Bakın ben Mod ikiyi kullanıyorum. Mod ikide neler seçecektim? P W M sıfır ve P W M bir anlamında aslında on altı bitlik iki saklayıcının da bütün değerlerini seçiyorum. Fakat bunlar burada dikkat ederseniz sekizer bitler halinde ifade edilmiş. Şimdi biz daha basit olması açısından buradan hesaplama yapmaya çalışmayalım. Ben belli değerler gireyim Keil ortamında ve sonuca bakalım. Bunu yorumlamak biraz daha basit. İlk adımda böyle yapalım. Daha sonra siz istenen P W M sinyalini bu saklayıcılara hangi değerler girmeniz gerektiği noktasında zaten gerekli belirlemeyi yapacaksınız. Şimdi ben bu saklayıcılara belli değerler vereyim. Örnek olarak P W M bir high saklayıcısı. Bunları bir hızlıca tekrar hatırlayalım. Evet, şimdi buradan bakıldığında önce P W M bir high'a, arkasından P W M sıfır low'a, arkasından P W M sıfır high'a ve en sonunda P W M bir low'a ben değer yazacağım. Şimdi Keil'a tekrar dönelim. Şimdi P W M bir high'a ben otuz iki desimal değerini yazıyorum. Anlaşılır olması açısından desimal cinsinden ifade ediyorum. İkincisi P W M sıfır low'du sırada. P W M sıfır low'a altmış dört değerini yazıyorum.
Üçüncüsü P W M sıfır high'dı. Buna doksan altı desimal değerini yazıyorum. Ve son olarak P W M bir low değerine yüz yirmi sekiz desimali yazıyorum. Şimdi saklayıcılara gerekli değerleri yazdım. Etkisine bakacağız. Şimdi arkasından benim yapmam gereken şey ne? Kalan en temel nokta olarak P W M con saklayıcısına gerekli değerleri yazdım. Yine P W M con saklayıcısını da aynı mantıkla kullanacağım. İçeriğini öncelikle akümülatöre aktarayım. Ne aktaracağım? Değerleri nasıl gireceğim? Hatırlayın bu değerleri. Şimdi dikkat ederseniz P W M con'un sekiz bitine de değer gireceğiz demiştik. Hemen kontrol edelim. Single, yani ismi üstünde tek çıkışlı P W M sinyali üretilmesi durumunda bir değerine sahip. Bunun dışında bu bitin değeri sıfır yapılmalı. Bunu sıfır yapacağız. Yine bakın burada çok temel bir nokta mod seçimi. Ben mod iki kullanacağımı belirttim. Çift çıkışlı bir mod kullanacağım. Ve bu modlardaki saklayıcılar da sekiz bit. Bakın burada da bu bilgiye ulaşabiliyorum ben. Dolayısıyla girmem gereken bilgi neymiş hemen kontrol edeyim. sıfır, bir, sıfır. Sırasıyla altı numaralı bitten başlıyorum bakın. altı, beş ve dört numaralı bitler sıfır, bir, sıfır şeklinde. Evet, devam ediyorum. Bakın üç, ikiyi şimdilik atlayayım. Burayı söyleyeceğim. Bu çok önemli. bir, sıfır kalan bitlerden ben saat kaynağı seçimi yapıyorum. Bu örnekte osilatör frekansını eşit alalım. Osilatör frekansını eşit alırsak bakın bölme faktörü gibi bir katsayı kullanmamış olacağız. Bu daha önce C F G sekiz yüz kırk birin içerisinde olan bir şeydi. Dolayısıyla şu anda öyle bir değer kullanmıyoruz. Yine buradaki bitlerden de üç ikiden de sıfır sıfır seçelim ve bölücü katsayısını bu şekilde girmiş olalım. Şimdi tekrar Keil ortamına giriyorum. Son olarak şu bir sıfırı tekrar hatırlatayım neye karşılık geldiğini. Bakın F osilatör seçimi yapıldı ve buradaki bitlerin değeri de bir, bir olacak. Tekrar edersem şu anda başından itibaren sıfır, sıfır, bir, sıfır, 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 bir, bir şeklinde. Evet, dönelim şimdi programa. Şimdi akümülatördeyim ben. Akümülatör içerisinde gerekli işlemleri yapacağım. Dolayısıyla bütün bu bitleri sırasıyla gireyim. İlk bitimiz sıfır olacaktı.
Akümülatörün yedi numaralı biti. Yine altı numaralı bit de sıfırdı. Akümülatörün altı numaralı biti. Yine dört numaralı bit sıfır olacaktı. Aradaki de bir olacaktı. Bakın bir, sıfır, sıfır bu şekilde sağladık. Devam edelim. Akümülatörün üç numaralı biti ve iki numaralı biti her ikisi de sıfır olacak. Son olarak saat kaynağı seçiminde her ikisi de bir olacaktı. Evet, bu şekilde bütün bit girişlerini sağladım. Şimdi bunu A'yı P W M konunun içerisine atarak da gerekli işlemi oluşturdum. Şimdi kodu gerekli şekilde tamamladık aslında. Son olarak buraya bir döngü koyalım. Sonsuz döngü. Çalıştıralım. Şurada hızlı yazarken virgül olmuş. Bunu nokta yapalım. Evet. Kod tamam. Şimdi debug etmeye başlıyoruz. Bakın darbe genlik modülasyonunun çevre birimlerden seçimini hemen yapalım burada. Bakın darbe genlik modülasyonu biriminin penceresi bu şekilde. Şimdi başlatalım adım adım çalışmaya. Şu P W M penceresini görmeniz için şöyle bunu büyütelim biraz. Evet, şimdi takip edin arkadaşlar. C F G sekiz yüz kırk birin içeriğini A'ya aktardım. Akümülatörün altı numaralı bitini sıfır yaptım. Akümülatörün içeriğini C F G sekiz yüz kırk bire aktarıyorum. Yani bu adımda aslında ne yapmış oluyoruz? İlgili portları görmek üzere seçim yapıyorum. Bu arada o zaman ilgili portları da açayım. Port ikiyi aldım. Şimdi devam ediyorum. Bakın P W M bir High'a otuz iki desimal değerini yazıyorum. P W M bir High'ı takip edin. otuz iki desimal yani yirmi hex değeri buraya yazıldı. Devam ediyoruz. P W M sıfır low değeri altmış dört desimal değeri yazıldı. Dolayısıyla dört sıfır hex.
P W M sıfır high doksan altı desimal yani altmış hex. P W M bir low sekiz sıfır hex yani yüz yirmi sekiz desimal. Henüz P W M'i başlatmadım. Dolayısıyla gerekli işlemler tamamlanmadı. O yüzden bu penceredeki frekans değeri gibi, duty cycle değeri gibi diğer çok temel noktaları henüz görmüyoruz. Ve yine burada da bakın clock ve buradaki seçimler aslında benim henüz P W M con üzerinden uygulamadığım için aslında seçilmiş değil. Şimdi bunları seçeceğiz. P W M con'u A'ya aktardım. İlgili bitleri şimdi A üzerinde değiştiriyorum. Tabi bunların hiçbirisinin etkisini görmeyeceksiniz. Çünkü tamamı şu anda sadece A üzerinde. Şimdi akümülatörü P W M con'a aktarırsam bütün bu değişiklikleri göreceksiniz. Pencereye dikkat edelim. Bakın kristal doğrudan, yani F O S C doğrudan seçildi. Twin sekiz bit P W M modu seçildi. Yine bu bölüm seçilmiş oldu. P W M con'a yazılan hexadesimal karşılık. Ve bakın çok önemli bir bilgi. Buradaki frekans değeri ve duty cycle değerleri seçildi. Şimdi arkadaşlar ben belli hesaplamalar yapacağım bu örnekte, bu uygulamada. Fakat şu anda direkt kodları yazıp uygulamayı çalıştırdım. Zamanlama ayarımın Keil ortamında nasıl yapıldığını bilmiyorum. Dolayısıyla doğru bir hesaplama yapabilmem için benim hangi osilatör frekansı değerinin seçildiğine emin olmam lazım. Dolayısıyla önce şimdi buraya kadar geldik. Bakın doksan üç nokta yedi yüz elli yani doksan üç nokta yetmiş beş kilohertz değeri çıktı ortaya. Bu ne anlama geliyor? Bunu yorumlayabilmem için benim osilatör frekansı değerini bilmem lazım. Şimdi dolayısıyla programa bu noktada ara veriyorum. Önce bakın buradan hemen kristal osilatör değerimize bakalım. Bakın on iki megahertz. Demek ki on iki megahertz olduğunda böyle bir değer ortaya çıkıyor. Peki bu değer farklı olsaydı, yani bizim standart kullandığımız değer on bir sıfır beş yüz doksan iki megahertz olsaydı ne olacak? Hemen bakalım. Bakın aynı noktaya hızlıca geliyorum. P W M con'a aktardım. Bakın dikkat edin. seksen altı nokta dört kilohertz. Onun dışındaki değerler saklayıcılara atanan değerler. Bunlarla ilgili hiçbir değişiklik yok. Fakat buradaki çok temel nokta şu. Benim bu yazdığım değerler, bu oluşturduğum değerler zamanlama açısından seçilen osilatör frekansına bağlı olarak farklı bir frekans değerine karşılık geliyor. Bu noktayı bu anda anlamak ve belirlemek önemli. Şimdi bunlar üzerinden hesaplama yapacağız. Şimdi bakın yine burada yakalamamız gereken çok temel bir nokta. P W M sıfır için bakın elli ve yine P W M bir için de yine elli değeri yazılmış. Bu P W M bir sağ taraf. Şimdi bakın her ikisi de yüzde elli. Bu bir tesadüf mü?
Aynı mı olmak zorunda bunlar? Hayır, değil tabii ki. Benim girdiğim değerlerle ilintili olarak bu, bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu seksen altı bin dört yüz değerini, yani seksen altı nokta dört kilohertz değerini nasıl elde ettik? Bunu size anlatayım. Şimdi bunun için bir hesaplama yapacağız. Şimdi bizim saat frekansımız on bir sıfır beş yüz doksan iki. Ben bu değeri arkadaşlar, bu benim doğrudan saat frekansı değerim. Ben burada girdiğim P W M bir low'a yüz yirmi sekiz değeriyle ne yapmış oldum? Hemen hızlıca bunu bir kez daha son kez hatırlatıyorum. Bakın bu girdiğim değerle birlikte ben işaretin, P W M işaretinin periyodunu belirlemiş oldum. Bu değer nereden belirleniyor? P W M bir low'dan. Yani ben P W M bir low'a girdiğim değerle ilintili şekilde bir zamanlama ortaya çıkardım. İşaretim P W M bir low'a girdiğim değer kadar zamanlama darbesi sonunda bir periyot ortaya çıkardım. Dolayısıyla bunu yüz yirmi sekiz değerini bölerseniz on bir sıfır beş yüz doksan iki çarpı on üzeri altıya seksen altı bin dört yüz elde edersiniz. İşte arkadaşlar bakın şu anda bu modda. Modlardan modlara tabii ki bu fark ediyor. Şu anda mod iki için mantığı bu. Ben seksen altı nokta dört kilohertz değerini P W M bir low'a yüz yirmi sekiz girmek suretiyle elde ettim. Peki bu mantıkla bakarsanız hemen ne görürsünüz örneğin? Bakın P W M bir low'a yüz yirmi sekiz girdim ben. Hatırlarsanız P W M bir high'a otuz iki girmiştim. Nasıl ortaya çıktı örneğin P W M birin yüzde elli oldu? Bakın otuz iki, burası doksan altı, fark altmış dört, tamamı yüz yirmi sekiz, o zaman yüzde elli. Yine bunun için bakın başlangıç sıfır, buraya altmış dört girdik, tamamı yüz yirmi sekiz, yine bakın yüzde elli. Ama dikkat ederseniz nasıl çalışacak bu uygulama? Hemen buradan onu da hatırlatalım. Önce bakın P W M sıfır, bir olacak çıkışta. P W M bir sıfır olacak. Belli bir noktada ne zaman P W M bir high değerine bağlı olarak P W M bir sıfırdan bire geçecek. O anda hala P W M sıfır bir değerine sahip. Sonra P W M sıfır sıfıra geçecek. Bu hala bir. Arkasından P W M bir değeri de sıfıra geçecek. Ve belli bir noktada her ikisi de sıfırda kaldıktan sonra P W M sıfır bire geçecek. Bu şekilde periyodunu P W M sinyali tamamlamış olacak. Tekrar kayda dönelim.
Şimdi çalışmasını takip edelim arkadaşlar. Bakın P W M sıfır çıkışına buradan ve yine P W M bir çıkışına buradan bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde port iki altı ve iki yedi de burada. Her ikisinden de şimdi çıkışı görmemiz gerekiyor. Kontrol edelim. Bakın bir adım ilerlettim. Çıkış hala P W M sıfır bir. Başında aslında söylediğimiz gibi. Hala bir. Devam ediyorum bakın. Önce bir görelim genel. Bakın dikkat edin, P W M bir bir oldu. Ve yine port iki yedi bir oldu. Bakın P W M sıfır sıfır oldu ve yine port iki altıdan da bunu görebiliyorum. İsterseniz bir de şuradan hatırlatayım son olarak. Bakın başlangıçta P W M sıfır bir, P W M bir sıfır değerine sahipti. Sonra belli bir noktada P W M sıfır hala bir iken P W M bir sıfırdan bire geçti. Yine bir noktada P W M sıfır birden sıfıra geçti. Bu anda P W M bir hala bir. Ve yine bu şekilde P W M bir sıfır olması durumu devam ettirirken P W M bir birden sıfıra geçti. Ve son noktada P W M sıfır bire geçiş yapmış oldu. Aslında burada şunu tabii şöyle düzeltelim. Yeni periyot başlangıcında P W M bir tekrardan hala sıfır değerine sahip. Çünkü bunun periyodu, bakın dikkat ederseniz şunu bir periyot çizgisi olarak dikkate alırsam ben. Bakın bu periyot çizgisi boyunca içeriye bakacak olursak şimdi başlangıçta P W M sıfır bir, P W M bir bir. İsterseniz sadece bir sıfırları söyleyeyim. bir, sıfır. Sonra bir, bir, sonra sıfır, bir ve sonra sıfır, sıfır. Yine böyle devam edecek. bir, sıfır vesaire şeklinde devam edecek. Tekrardan Keil'a dönelim. Bakın bir kez daha çalıştırayım. Şu anda sıfır, bir durumu, yani periyodun şu anda içerisindeyiz. Tamamlanmadı henüz. Bakın dikkat edin, şu anda her ikisinde sıfır sıfır olduğu noktaya geldik. Yani bundan sonraki ilk değişiklikte periyot tamamlanmış olacak.
Bakın bir sıfır oldu ve periyot tamamlanmış oldu. Aslında bir nokta daha var yakalamanız gereken. Şimdi onu da söyleyeyim. Bakın burada timer diye bir göstergemiz var. Bakın bu sıfırlandı. Ne zaman sıfırlandı? Dikkat edin. Orayı takip edin. bir sıfır P W M çıkışları bir bir oldu. sıfır bir oldu. Ve şimdi timer'a dikkat edin. sıfır sıfır. Bakın en son yedi E'yi gördüm. Şimdi ne oldu? Sıfırlandı. Bakın şimdi bir de şu hesabı yapalım son olarak. Bakın bunu da anlamak konunun gerçekten kafanızda iyi bir şekilde şekillenmesi açısından çok önemli. Şimdi ben ne yapmıştım az önce? seksen altı bin dört yüz değerini elde etmiştim değil mi? Bu nedir? Benim P W M frekansım. Şimdi buna karşılık gelen periyodu bulalım. Bakın on bir nokta beş yüz yetmiş dört mikrosaniye. Şimdi bu değeri aklınızda tutun. Şimdi de buradan bir kontrol yapalım. Bakın timer değeri kaçtı maksimum? Tekrar görelim. Bakalım kaçmış o değer. Bakın sayıyor. sıfır bir. Devam ediyorum. yedi altı oldu en son. yedi dokuz. yedi C, yedi F ve taştı. Şimdi yedi F'yi dikkate alın. Aslında o değil değer ama yedi F'yi dikkate alın. Yaklaşık olarak kabaca bir hesap yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi yedi F değeri kaça tekabül eder? on altı çarpı yedi, yüz on iki, on beş, yüz yirmi yedi. Değil mi? Şimdi bizim elimizde ne var? on bir sıfır beş yüz doksan iki megahertz'in nedir arkadaşlar? Bir periyodu. Bir saat periyodumuz nedir bizim? doksan nokta dört nanosaniye. Şimdi ben bu değeri yüz yirmi yedi ile çarparsam ne çıkacak? Bakın arkadaşlar dikkat edin. on bir nokta kırk sekiz mikrosaniye. Şimdi biz ne yapmış olduk? Bakın yukarıda şurada biz P W M modülüne girdiğimiz yüz yirmi sekiz değerini kullanarak P W M modülünün bize verdiği seksen altı bin dört yüz hertz değerini, yani seksen altı nokta dört kilohertz değerini elde ettik. Bunun çarpmaya göre tersi, yani bu frekans değerinin periyodu on bir nokta elli yedi mikrosaniye. Peki aslında bu değer ne demek?
P W M ne yapıyor? doksan nokta dört nanosaniyelerden yüz yirmi yedi tane benim buradaki hesabıma göre yaklaşık olarak, şimdi bunu sadece anlaşılması açısından söylüyorum. Aslında bundan bir tane daha farklı. Şu anda mantığını anlatmak için böyle kullandım. Kullandım ve bu şekilde yukarıdaki değerin aynısını elde etmiş oldum. Yani arkadaşlar bakın, P W M için son olarak örneğimizi gerçekleştirdik. Bu uygulamayla vermek istediğim noktaları anladığınızı düşünüyorum. Toparlayacak olursak buradaki temel noktalar şunlar arkadaşlar. Öncelikle P W M'in C F G sekiz yüz kırk bir ve P W M con olarak gördüğümüz iki tane saklayıcısı ne şekilde çalışıyor? P W M sıfır high low ve P W M bir high low saklayıcılarına girdiğim değerler neye karşılık geliyor? Bunları bilmeniz çok önemli. Ve onun dışında da bakın burada yaptığım bir ne hesabı var? Bir zamanlama hesabı. Bunun da yine anlaşılması açısından bu örnekteki bilgileri iyi bir şekilde tekrar etmeniz ve bu mantığı da anlamanız önemli. Ben size birkaç noktayı hatırlatıyorum ve ondan sonra bu videoyu tamamlıyorum. Bakın ben hesabı buradaki timer yazan kutucuk üzerinde gördüğüm değere göre yaptım. Siz aynı şeyi buradaki saniye değerine bakarak da yapabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Ve yine konu anlatım videolarında P W M'in bir endüstriyel standart işaret tipi olduğunu söyledik. Dolayısıyla buradan yola çıkarak çok daha farklı hesaplamalarla siz P W M sinyallerini üretmek isteyebilirsiniz. Bir diğer temel nokta örneğin P W M sinyalinin ortalama hesabını yapmıştık ders anlatım videosunda. Buradaki bir ortalama değerini nasıl elde edeceğinizi hesap ederek P W M bir high, sıfır low, sıfır high ve bir low değerlerine örneğin mod iki için neler girmeniz gerekiyor? Bunu da size yine bir çalışma konusu olarak hatırlatıyorum. Diğer modlara da bakmanızı, bunlara yönelik de hazırlıklar yapmanızı hatırlatıyorum. Önemli sayılabilecek bir uygulama gerçekleştirdik ama konunun bütün yönlerine bakmış olmadık. Dolayısıyla ilave noktalara da kendiniz çalışarak bu konuya hazırlık yapmanızı size öneriyorum. Benim anlatacaklarım uygulama kapsamında bunlar. Sizlere başarılar diliyorum.